Korkunun uzun parmakları günümüzde tüm dünyayı sarmış durumda. Bu kısa buluşmada daha çok korku ile mücadele etmenin öneminden ve özellikle korkunun bizi ne kadar etkilediğinden ve onu nasıl kontrol edebileceğimizden bahsedeceğim. Öncelikli olarak kısaca korku nedir? Korku, bizi aşan ve bize zarar veren güçleri durdurmak için az güce sahip olduğumuzdan kaynaklanmaktadır. Korkunun temelinde cehalet vardır. Hiçbirimiz evrende olan her şeyi bildiğimizi iddia edemeyiz. Ama öğrenebiliriz. Korku ne yapar? İnsan için faydalı mıdır, zararlı mıdır? Öncelikle korku duymak doğaldır. Ama ölçüsü kaçtığında sorun haline gelir. Korkunun birazı iyidir. Kendimizi korumamıza yardımcı e, olur. Ama ölçüsünü kaçırıp paniğe sürüklendiğinde e, aklımızı ve zekamızın önüne perde koyar, çözümler üretmemizi engeller. Korku duyduğunda insanın iki seçeneği vardır. Ya yardım edilmeyi bekleyecektir ya da kendisine yardım edecektir. Ya pes edecektir ya da mücadele edecektir. Salgın nedeniyle hepimiz sadece fiziksel değil, zihinsel ve psikolojik olarak da hapishaneye girmiş gibi hissediyoruz. Yaşamdan yalıtıldık ve bu yalıtılmışlıktan dolayı korkuyoruz. Değişimden korkuyoruz çünkü her kriz bizi alışkanlıklarımızdan uzaklaştırıyor. Ancak dünya sürekli dönüyor ve yarın yine güneş doğacak. Her şeyin bu salgınla birlikte değişeceği söyleniyor. Doğrudur. Tarihteki salgınlar nasıl yaşamımızı daha iyiye doğru yönelttiyse, bu salgın sonrasında da daha iyiye yönelmiş olabiliriz. Sorabilirsiniz, tarihte salgınlar neyi değiştirdi diye.
Çok örnekler verilebilir. Örneğin şehirlerimizin daha hijyen olması için altyapı sistemleri geliştirdik. Bir arada yaşamayı kolaylaştıracak, daha sağlıklı kılacak, her kılabilecek, her gün yapmamız gereken işte duş almak, ellerimizi yıkamak, dişimizi fırçalamayı daha önceki krizler bize öğretti. Tıp ve eczacılık özelinde bilim gelişti, bilim ilerledi. Daha iyi ve çeşitli beslenme gerekliliğini öğrendik. Bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendireceğimiz üzerine yoğunlaştık. Bunları unutmuş olabiliriz. Ama bunları daha önce öğrendik. Tarihte yönetim şekilleri bile değişti salgınlar nedeniyle. Feodalizm yıkıldı. Tarihçiler Rönesans'ı oluşturan sebepler arasında salgınları da bir etken olarak gösterdi. Eğer yaşam şeklimizi daha iyiye yönlendirecek isek, korku ile neden mücadele etmeyelim? Yaşadığımız durum etkili bir tepki değil midir? Yaşadığımız evi sömürmemiz ve dengesini bozmamızın payı yok mudur? Bencilliğimiz, vurdum duymazlığımız ve birlikte yaşamın e, gerekliliklerini yerine getirmememiz, unutmamız değil midir tüm bu sorunları ortaya çıkartan? Şimdi korkuyoruz. Ama zekamız sayesinde tarihte nasıl üstesinden gelindiyse yine aynı şekilde birlikte mücadele ederek bu süreçlerden de daha iyi olarak çıkacağız. Tüm problemlerin çözümü vardır. Korkuyla mücadelede hangi güçlerin yardımıyla e, mücadele edebiliriz diye sorabilirsiniz. İlk olarak insanın aklına yanıt olarak tabii ki cesaret geliyor. Doğru, cesarete ihtiyaç vardır. Ama unutmayın, korku cesaretin eksikliğidir ve fazlası da aptalca bir gözü karalıktır. Her şeyde olduğu gibi bu konuda da ölçülü olmayı bilmek gerekir. Bu ölçülülük durumu bizi zekamızı kullanmaya zorlar. Zeka, yeni koşullara uyum sağlamaktır. Doğru ile yanlışı ayırt ederek herkes için her zaman geçerli olacak olan iyiyi ve doğruyu keşfeder. Ama zekanın her türlü kötülüğü, bölücülüğü, ayırt ediciliği yok edecek bir dosta ihtiyacı vardır. O da sevgidir.
Bir kişiye veya nesneye değil tabii ki. Bizi saran her şeye ve herkese karşı olan sevgidir. Çünkü çözüm sadece bir kesimi kapsıyorsa doğru ve iyi olmayabilir. Şimdi tarihten <laughs> bir hikaye anlatayım sizlere. Denir ki Sparta kralı ve komutanı Leonidas, Thermopolis geçidinde Pers, Perslere karşı, Pers uygarlığına karşı verdiği ölüm mücadelesinde her evden bir erkek alır. Sadece bir evden her iki erkeği de alır. Bunun üzerine o evin hanımı Leonidas'ın kapısına dayanır. Neden der. Her evden bir erkek aldın da benim ailemden iki yiğidimi de alıyorsun. Soyumu tüketiyorsun. Leonidas yakınan kadına şöyle söyler. Çünkü sen Sparta'nın en güçlü kadınısın. Sparta'nın diğer kadınları sana bakacak ve ağlamayacak. Ve Pers istilası karşısında bir araya gelecek Yunan askerlerinin kadınları Sparta'ya bakacak ve ağlamayacak. Ayakta kalmalıyız ve ayağa kaldırmak için mücadele etmeliyiz. Nasıl? Aşk ve zeka ile donatılmış cesaret ile. Sadece kendimiz için değil, herkes için çözüm yollarını arayıp uygulamaya koymaya çalışarak. Bize yardım edebilecek değişime açık olarak. Dünyada bundan sonra neler değişebilir? İmece kültürümüz, toplumsal dayanışmamız tekrar geri mi gelir? Ne güzel olurdu. Üretirken doğayla uyumlu geleneksel yöntemler mi geri gelir? Güzel olur. Tüketirken tok gözlü olarak sadece gerçekten ihtiyacımız olanı mı alırız? <laughs> Ne güzel olur. Doğanın bir dengesi olduğunu ve bu dengeyi korumak gerektiğini tekrar birbirimize hatırlatır mıyız? Bunu gözetir miyiz? Güzel olurdu. Doğanın sağlığı ile insanın sağlığı arasında kopmaz bir bağ olduğunu dikkate alır mıyız? Çekirdek aile büyüyüp büyük aile formuna mı geçeriz? Anneanne, babaanne, kardeş dayanışması mı yaşarız? Güzel olmaz mı? Dostlarımız ve büyüklerimizi daha sık mı ararız?
Komşularımızı tanımış mı oluruz? Her zaman bir miktar akçe kötü günler için ayırmayı mı öğreniriz? Fena olmaz. En küçük bir hastalıkta antibiyotiklere sarılmak ve hızlıca ayağa kalkmak yerine vücudumuzun kendisini sağaltması için imkanlar, fırsatlar ya da yöntemler mi acaba e, uygulamaya koyarız? Evde yemek yapmayı, ekmek, sirke, turşu, yoğurt <laughs> yapmayı tekrar mı keşfederiz? En kısa mesafelere araçla gitmek yerine temiz havayı soluyarak yürümek geri mi gelir? Ne güzel olurdu. Herkes için ücretsiz sağlık ve herkes için ücretsiz eğitim imkanı ulaştırmak güzel değil mi? Ve her şey daha iyiye doğru değişebilecek ise neden korkalım? Değişimin yönünü belirleyecek olan cesur insanlardır. İnsanın kaderi insan olarak en mükemmele ulaşmaktır. Ya bizi savunmasız bırakan bu ilkel korkuyla yaşarız ya da bizi hayata ve kadere doğru ilerleyen, kendinden emin insanlara dönüştüren tam değişim cesareti gösteririz. Seçimlerimiz geleceğimizi belirler.